Son derece şerefli bir görev. Bunu e, dördüncü kez alıyor olmaktan büyük bir şeref duyuyorum. E, öncelikle seçmenlerimize, Düzceli hemşehrilerimize teşekkür ediyorum güvenlerinden dolayı. Az önce de söyledim. Biz e, bize oy versin vermesin tüm Düzceli hemşehrilerimizi bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da parlamentoda en iyi şekilde devam etme, e, temsil etmeye çalışacağız. E, Ercan Öztürk vekilimle birlikte teşkilatlarımızın çalışma ve gayretiyle birlikte tüm Düzceli hemşehrilerimizi parlamentoda temsil edeceğiz. Ben bu arada e, teşkilatlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Her kademede görev yapan kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe, mahalle, ilçe, il teşkilatlarımız. Onlar gece gündüz e, zaman mefhumu olmaksızın çalışıyorlar. E, onlara da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımızı da Düzce'den en yüksek oyla e, seçtirmek için e, hemşehrilerimizden tek tek e, oy istiyoruz. Sahada çalışıyoruz. E, buradan da tekrar bir saha programına geçeceğiz hepimiz. E, bu vesileyle de e, ben e, hemşehrilerimizi pazar günü sandığa davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza desteklerini bekliyorum. Teşekkür ederim.
Heyecanlıyım. Ee, omuzlarımıza yüklenen yükün farkındayız. İnşallah bize olan güveni boşa çıkarmamak için Sayın Genel Başkanımın da bize rehberliğiyle Düzce için gece gündüz çalışacağız. Düzceli'ye mahcup olmamayı düşünüyoruz. Ee, malum önümüzde pazar gün Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Biz aynı şekilde mecliste çoğunluğu biliyorsunuz AK Parti sağladı. İstikrardan yana Sayın Düzce halkımızın oy kullanacağını ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da en yüksek şekilde destek vereceğine inanıyoruz. Ki burada koordineli çalışarak Düzce'mize de bütün hizmetleri getirmek babından buna ihtiyacımız var. Meclis çoğunluğu bizde olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızı da pazar günü inşallah seçtirerek bir an önce Düzce için çalışmalarımıza başlayacağız.
Öncelikle tabii e, gerek teşkilatlarımıza, gerek Düzce'li hemşerilerimize e, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü milletvekilliğine destekte biliyorsunuz e, Düzce dördüncü, Türkiye dördüncüsü olduk. Cumhurbaşkanımıza destekte Türkiye on birincisi olduk. Ve e, seçime gitme oranında da Türkiye birincisi olduk. Yani gerçekten bu zaten e, tüm siyasi partilerin, işte özellikle biz gerçekten çok yoğun bir tempo ile çalıştık. Bu anlamda bütün teşkilat mensubu arkadaşlarıma hakikaten teş- teşekkür ediyorum. Cansiperhane bir mücadele ettik. Gece gündüz demeden herkes elinden gelen gayreti gösterdi. Ee, bunun neticesinde e, aldık hamdolsun e, Türkiye çapında dereceye girerek. Bu anlamda Düzce'li e, seçmen hemşerilerimize de ben teşekkür ediyorum. Yani bizi e, Türkiye birincisi yaptılar. Yani bu Hakikaten vatandaşımızın seçime olan duyarlılığının da bir göstergesi aslında baktığınız zaman önemli bir şey. Bu anlamda e, hepsine, tüm Düzceli hemşerilerimize teşekkür ediyorum. E, hayırlara vesile olsun diyorum. E, gerek Ayşe Hanım, gerek Ercan Öztürk e, abimiz için hayırlı olsun diyorum. Bu saatten sonra az önce Ayşe vekilimiz de ifade etti. Tüm Düzce'nin vekiller ikisi de. E, Düzce'mizin parlamentodaki temsilcileri ikisi de. E, İnşallah güzel bir şekilde Düzce'mize e, hizmetler edecekler. E, bundan sonra bize durmak yok, çalışmaya devam. Biz bir kısa süreliğine iki iki buçuk aylık bir seçim sürecinde bir ara verdik çalışmalarımıza. Bundan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bundan yana e, Düzceli hemşerilerimizin hiçbir endişesi olmasın. E, Allah'ın izniyle inşallah yirmi sekiz Mayıs akşamı da Cumhurbaşkanlığı seçiminde inşallah öncelikle Düzce'mize, sonra e, Türk, Türkiye'mize hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah hayırlı sonuçlarla Cumhurbaşkanlığını da kazanacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum inşallah.